Hı. Ben tutuyorum böyle parçaları, ver istersen. Bu mu? Küçüğümüş lan.
Küçük. Dişleri güzel ama. Bunun tornavidası var mı?
Dikkat et,
Neyi
Var.
vidayı düşürme.
sıkacağım?
Bir şey sıkmayacağım. Var mı bunun? Ana lan bunun burada vidaları var.
Video çekiyorum ama ağzından küfürlü bir şeyine çıkmasın kazara.
Yok.
Müzik atarım gerçi, kapatırım da. Getir drone'un altın üstüne iyice göstereyim. Ha. Döndür bakayım. İyi kibarmış ya. Mevzisi demek 4-5 kilometre gidiyor mu?
Bu
Orijinal şey olursa ekranlı lojistiği gidiyor.
Telefonu koyuyorsun öyle mi? Mehmet'i bir çekeyim atayım şimdi. Dünyanın her yerinden bunu şu an atacağım. Dünyanın her yerinden 1600 tane arkadaşım var izliyor.
Kardeşim bir tane tarlayı çektirek dedik, 4 milyar istediler.
He bir şey yaptıydınız.
Komple 20 milyon verin. Biz çekelim.
Dur bakayım bırakayım. Ayarla da ben. Şifreyi de gördük.
Şöyle biraz içsene de bakalım.
Görüyorsun.
Pilini taktın mı şeyin?
Taktım.
Açayım mı? Açmayı bilmiyorum.
Şarjı neyi var mı Mehmet? Onu tanıyor mu? Görüyor mu şimdi?
Tarla kuruyunca çiçek de toplayabilirim. Tarla kuruyunca çiçek de toplayabilirim.
Ama arkadaşa söyledim de toplayabilir dedi. Zaten bu sıcakta bir iki günden vurur herhalde.
Taraf kuru, sabah alabilir.
Ha, tamam.
Kapanmadan erken geleceğim.
Erken tabii o.
Sıcakta iyi çalışıyor ustalarla. Kablo alttan çakıyorlar.
Hmm. Öyle çalışıyor.
Kablocular çalışıyor.
Ama da strafor mu döşüyorlar betonlara?
Şunu bir de tam açılsın görürsün.
Abi.
Kalkacağım, avucuna al.
Ağacın altından çıkın istersen.
Kamera çalıştı.
Şimdi benim elimden uçup gidecek.
Şu ağacın altından isterseniz çıkın.
Bir de uçabilseydi pervaneler çalışmadı.
O ya açık şu an.
Kamera çalışıyor.
Dur be. Komutları verince çıkacak.
Bunu nereden görüyor? Nerede?
Dur resminizi çekeyim seni.
Gene bu
Su iyi mi? Su iyi mi?
kamera kendi kendine titremeye başladı. Oha.
Gördün mü Mehmet?
Uçur bakayım.
Demin çalıştıydı.
Çalışıyor şu an. Abim durdurdu.
Tamam.
Bakın bak gene çalışacak.
Dız dız mı diyor elinde? Arı gibi le.
Tır tır etmeye başlıyor.
<laughs>
Kendi de arı gibi zaten. Küçücük.
Bunun büyükleri var.